Evet, selamlar arkadaşlar. yirmi altı Temmuz Çarşamba, ee, saat dokuz kırk seans öncesi kısa bir video çekmek istedim. Ee, bir önceki videoma gösterilen ilgiden dolayı teşekkür ederim. Ee, bunlar bize iyi motive oluyor. Bu videoların devamını e, getireceğiz inşallah. Hemen şöyle seans öncesi kısa bir e, endeksle alakalı video çekmek istedim. Bir bilgilendirme olsun kısaca. Evet, haftalık takip etmemiz gereken rakam net olarak altı bin beş yüz yetmiş. Şöyle yapalım. Evet, altı bin beş yüz altmış dokuz, altı bin beş yüz yetmiş. Bunun altında eğer ki kalıcılıklar olursa <clears throat> altı bin dört yüz. Burayı koruduğumuz sürece burası bir testere piyasası olacak. Ne aşağı gidebiliriz. Bazı hisselerde al ver olacak. Bu hafta öyle olur. Benim beklentim altına çok gitmemesi tarafında, yani gönlüm öyle istiyor açıkçası ama teknikte öyle bir şey yok. Dün iki defa şurada şurada mal boşaltıldı daha önce. Hatta şu altmış dakikalığı aldığım zaman daha net göreceksiniz. Daha iyi göreceğiz. Evet, şu iki bar bir önceki gün. Dünkü şu bar mal boşaltmaydı. Burada aynı olayı yaşamıştık. Burada enerji şirketlerinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, ve enerji şirketleriyle ilgili bir önceki videomda zaten e, bayağı bir izlenmiş. E, orada bahsetmiştim. E, yani insanların çok coşkulu olduğu sektörlerde hangi alan olursa olsun, hangi enstrüman olursa olsun olmayacağımı belirtmiştim. Eğer insanlar o bölümde herkes Astor konuşuyorsa, herkes borsa konuşuyorsa, herkes Bitcoin konuşuyorsa, herkes altın konuşmaya başlamışsa oralarda olmayacağımı söylemiştim e, ve o bölgelerde olmuyorum, yokum daha doğrusu. E, belki yüzde on on beş daha erken çıkmış olabilirim. Önemli değil. Önemli olan bizim sürekli getiri sağlamamız. E, yani bir hisseyi dibinden alıp zirvesinden satmak değildir. Bu hissede mümkün olduğu kadar karımızı sağlamak. Biz de bunun peşinde koşuyoruz. E, çok şükür elimizde öyle bir hissemiz yok. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ee, seansa çok az bir zaman kaldı. Ee, bizi takip etmeye devam ederseniz seviniriz. Bundan sonra e, özellikle şu videomla ilgili e, beğeni az olmuş ama e, izlenmesi çok fazla olmuş. Ve e, gitgide de e, abone sayımızda da bir artış gözlemliyoruz. Bundan sonra daha fazla bu alanda YouTube'da e, Videolar çekeceğiz, canlı yayınlar yapacağız. Ee, tabii biz bir YouTuber değiliz. Hani bir profesyonel bir ekibimiz falan yok. Yani tek başımıza işte elimizden geldiği kadar bir teknolojiden de anladığımız kadarıyla videolar çekmeye çalışıyoruz. Bazen tekrar tekrar cümleler kuruyoruz. Ee, bazen konuşmamız gereken mevzuyu selamı verip sonra bir daha dönüp bir daha anlatıyoruz gibi böyle acemilikler yaşıyoruz. Ama olsun, doğaçlama hepsi, zamanla hepsi düzeleceğini düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.